Analiz videomuza hoş geldiniz. Kalp Yarası dizimizin yeni bölümünde bizleri neler bekliyor? Hepsi ve daha fazlası sizler için analiz videomuzda. Dizimizin yeni bölümünde Ferit Ayşe'ye olan aşkından vazgeçmeyecek. Her ne yaşamış olursa olsun Ayşe'nin arkasında duracak. Ferit, Ayşe'nin suçsuz yere cezaevinde olmasına izin vermeyip her şeyi araştıracak ve Ayşe'nin masum olduğunu ispatlayacak deliller bulacaktır. Azade Hanım'ın Ayşe'nin suçsuz olduğunu bilmesi ve bunu herkesten saklaması çok sürmeden ortaya çıkacak. Ferit annesinin bile bile sustuğunu öğrenince annesine çok öfkelenecek. Öte yandan Adnan Bey ise Yaman'ın öz oğlu olduğunu açıklayacak. Sancakzade ailesi bütün bu olanlara çok şaşıracak. Analiz ve tahmin videomuzun sonuna geldik. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın.